Hepinize merhaba arkadaşlar, Gençoyuncu kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Berk. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ateş topu fırlatıcısı nasıl yapılır onu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Ondan önce arkadaşlar size söyleyeceğim birkaç bir şey var. Ee, arkadaşlar e, şu ana kadar dört beş video attık ve bir sürü görüntüleme aldık. Ama abone olan yok, like atan yok. Lütfen arkadaşlar sizden sadece istediğim lütfen abone olun ve like atın. Ee, bu yaptıklarımız karşılıksız kalmasın. Lütfen arkadaşlar abone olun ve like atın. Ee, bunu yapacağınızı biliyorum. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar hemen başlayalım. Evet, ateş topu fırlatıcısını yapmak çok kolay arkadaşlar. Zaten hazırda da var. Şuradan bir tane fırlatıcı alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde buraya yerleştiriyorsunuz. Sonra içine ateş topu koyuyorsunuz. Ateş topunu hemen şuraya yerleştiriyorsunuz. Arkasından yere düğme koyuyorsunuz arkadaşlar. Hemen deneyelim. Şuraya şöyle birkaç tane zombi koyalım. Evet. Hemen şuraya geçelim ve başlayalım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırlatıcımız bu şekilde bayağı çalışıyor. Bu zombinin burada ne işi var? Şu zombiyi bir öldüreyim ben. Hazır gelmişken evet. Oo, gel bakayım buraya. Gel buraya. Evet. Arkadaşlar bu şekilde çalışıyor. Gel buraya, kaçma. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oo. Hazır oynamışken güzel bir savaşalım.
Herkese mi savaşıyor?
Hepiniz gelsenize. Hepiniz gelsenize. Evet arkadaşlar, kardeşim var yanımda şu an. O da size asansörün nasıl yapıldığını anlatacak. Tabi beğenip like atarsanız. Evet, hemen şuraya. Aa, çocuk zombi geldi. Hemen şuraya şöyle. Fırlat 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 fırlat. Bak yine çıktı buraya. Kurtulamıyoruz ya bunlardan. Fırlat fırlat fırlat. Fırlat fırlat fırlat. Evet, hemen şunları halledelim. Aa, evet. Çocuk. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olup ve like atarsanız lütfen abone olun ve like atın. Kardeşim size yaptığı hapishaneyi gösterecek. Yaptığı şeyleri tanıtacak. Bir sonraki videoda. Gel buraya. Oo, tekte öldürdüm. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Dediğim gibi fırlatıcıyı koyuyorsunuz. Onun üstüne de içine de ateş topunu koyuyorsunuz. Buradan bastığınız anda fırlıyor. Bu şekilde düğmeyi de koyduğunuz zaman halloluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.